Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kelebek. Arkamda gördüğünüz bir sürü şey var onlar. Bir şeyler işte. Şimdi ben size evimi göstereyim. Burada çamaşır makinem var. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Mor altı. Ee, şimdi şöyle abimi göstereyim. Gelin arkadaşlar. İşte bu benim. Ya odama izinsiz girme. Aman aman tamam tamam sen uyu bak bari. Ne küçük kardeşim var. Merhaba. Beni görüyor musunuz? Kamerayı buraya ay düştüm. İşte bu da benim kardeşim arkadaşlar. Burada bizim kekimiz var. Şey bir tane. Bu arada kolyemi gördünüz mü? Altından. Neyse. Bu da benim takı çantalarım var. Mutfağımız. Burası da banyomuz. Şu burası da bahçemiz. Kaydağımız var. Ve şimdi size şeyimi göstereceğim arkadaşlar. Şurada benim şeylerim var. Kıyafetlerim. Ablamla benim kıyafetlerim. Ablamla sizi tanıştırayım isterseniz arkadaşlar. Gelin yukarı çıkalım. Şimdi gidiyoruz. İşte geldik. Oy. Bu benim ablam. Küçüklüğümde görün. Ablam ismi Pembiş. Abim de Karaman, küçük kardeşim Turuncu. Benim yatağım göstereyim mi? Çok güzel bir şey. Arkadaşlar bir hamur. Biliyorsunuz Barbie posterim de var. Yine şu şapşik abim arkadaşlar. Şimdi şurayı göstereceğim. Burada kardeşimin oyuncakları var. Evet arkadaşlar. Şimdi size komşularımı göstereceğim. Gelin. Hop. İşte bu benim oyuncağım fil arkadaşlar. Ben bununla çok eğleniyorum aslında. Şimdi başka bir yere gidiyoruz.